Evet değerli dostlar, elhamdülillah dünya genelinde ve bahusus İslam ülkelerinde, halkı Müslüman olan ülkelerde dün akşam itibariyle camiler yine hınca hınç doldu taştı. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünyayı teşriflerinin 1500. Doğum yılı seneyi devriyesi münasebetiyle salatu selamlar getirildi, Kur'an-ı Kerimler okundu, sohbetler yapıldı, ahiretler hatırlatıldı, sıratın olduğunu, hesabın olduğunu, cennetin, cehennemin olduğunu insanlara hatırlatıldı ve hayatlarında gerçekten örnek almaları gereken tek kutlu liderin, baş öğretmenin, mutlak liderin Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam olduğu ve onun hayatı içerisinde ibret almamız, örnek almamız gereken nice nice güzel örnekler olduğu tekrar dile getirildi. Buna bazı güruhlar, bazı çevreler bid'attır. Allah Resulü böyle bir şeyi kutladı mı? Kendi doğum gününü kutladı mı? Sahabe kutladı mı? Bu bidattır diyorlar. Her şeyden önce şunu temin etmek lazım ki bid'at nedir? Onu anlamak lazım. Bid'at, dinde olmayan bir şeyi sonradan dindenmiş gibi gösterip ona dahil etmektir, dine sokmaktır. Oysa ki bu vesileyle adı ne olursa olsun, doğum günü olsun, ölüm günü olsun, özel gün olsun veya ne olursa olsun ismine ne derseniz deyin, bir araya gelindiği zaman neler yapılıyor? Kur'an-ı Kerimler okunuyor. Dinde Kur'an-ı Kerim yok mu? Sonradan mı başladı? Sonradan mı bir takım Müslümanlar tarafından İslam dininin prensipleri içerisine dahil edildi? Ahireti hatırlatmak dinde yok muydu? Efendim cenneti, cehennemi, hesabı, kitabı hatırlatmak, ona göre hayatını tanzim etmek dinde yok muydu ki biz dahil etmiş olalım? Bu gibi düşünceye sahip olan insanlara asla ve kat'a tevessül etmeyin, iltifat ve itibar etmeyin değerli dostlar. Eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin yapmamış olduğu bir şeyi yapmak bid'atsa, o zaman bugün yemiş olduğumuz yemekleri yerken kullandığımız belki on binlerce, yüz binlerce lira vererek almış olduğumuz özel yemek takımlarımızı, kaşıklarımızı, çatallarımızı, kaselerimizi atalım.
İçerisine binip ulaşım aracı olarak kullandığımız lüks araçları atalım. Uçaklara binmeyelim, otobüslere binmeyelim. Üzerimizdeki taşımış olduğumuz, şu anda giymiş olduğumuz giysileri giymeyelim. Niye? Bunların hiçbirisini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri yapmadı. Hiç kimse bundan sonra arabaya binmesin, motosiklete binmesin, uçağa binmesin, otobüse binmesin, koltuklara oturmasın, sandalye kullanmasın, masa kullanmasın. Çünkü bid'atsa öyle şey olur mu? O zaman herkes deve alsın, deveyle ulaşımını sağlasın. Bu gibi düşüncelere asla ve kat'a prim vermeyin Müslümanlar. Gününüz hayırlı olsun. Tekrar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin dünyayı teşrifleri münasebetiyle onun dünyaya getirmiş olduğu nizamın, intizamın, ilkeli duruşun yüreklerimize, kalplerimize, gönüllerimize, ruhlarımıza, yaşam biçimimize, hayatımıza Rabbimiz tarafından zerk edilmesi, başucu kitabımız olarak Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti kabul etmemizi Rabbim Azze ve Celle Hazretleri hepimize nasip eylesin.